Şimdi memleketimizin dört bir yanındaki meslektaşlarımızın gazetelerine göz atıyoruz. Ee, en başta hangi ilimizdeyiz Savaş? Diyarbakır'a gidiyormuşuz. Özgür Haber. Diyarbakır'da e, bugün manşette kiralık ev krizi var. Kiralıklar tükendi, fiyatlar fahiş diyor. Yani biz bunun üzerinde dün de durmaya çalışmıştık. Müthiş bir barınma problemi var ülkemizde ve bu barınma problemi sadece büyük kentlerde değil. Artık İstanbul'u, Ankara'yı, Antalya'yı aşmış vaziyette. Diyarbakır'da, Kütahya'da, Konya'da, Çankırı'da ya da baktığınızda Marmaris'te, yani Türkiye'nin her yerinde şu anda büyük bir kira problemi var. Çok yüksek olduğu için fiyatlar. Tüm Emlak Danışmanları Birliği Diyarbakır İl Başkanı Mahmut Arslan, kentteki konut krizinin göç, atamalar ve imar sorunları sebebiyle alarm verici boyuta ulaştığını belirtti. Orta gelir grubuna yönelik konut üretiminin yetersizliği ve fahiş kira bedellerini vurguladı ve krizin aşılması için sosyal konut projelerinin artırılması, imar planlarının güncellenmesi ve konut üreticilerine teşvik sağlanması çağrısında bulundu. E tabii ki bu sosyal konut meselesi çokça önemli. Bu arada e, özellikle de bazı kentlerimizde göçler e, ve mülteci meselesi de yıllardan beri konut krizinin tetikleyicisi olmuştur efendim. Kırşehir'e gidelim bir de. Kırşehir'de sür manşette kapı kapı banka banka dilenci gibi dolaşıyoruz diyor Tüm Emekliler Derneği Kırşehir Şubesi Başkanı Necdet Işıklı. otuz Haziran Dünya Emekliler Haftası kapsamında Tüm Emekliler Derneği'nin böyle bir serzenişi var. Ee, şimdi şöyle ki evet bazı illerde, bazı şehirlerde emeklilerimizin bu açlık ve yoksulluk sınırı altındaki paralarla geçinmesi daha zor. Ama aylardan beri onlar bir düzenleme bekliyorlar. Özellikle de en düşük emekli maaşına istinaden söylüyorum. Dul ve yetim aylığıyla, yani en düşük emekli maaşının da yarısıyla geçinmeye çalışan bile milyonlarca vatandaşımız var. Bunların bir an önce artık bu kışı da böyle geçiremezler çünkü. Bu kışı bırakın, geçirebilecek bir ayları bile kalmadı bu maaşlarla. Dolayısıyla bir an önce düzenlenmesini bekliyorlar. üç Temmuz'a kilitlenmiş vaziyette emekliler. TÜİK'in enflasyon rakamlarında gözü kulağı onların ve oradan gelecek rakama göre maaşları belli olacak. Ama öncesinde TÜİK önünde eylemdelerdi. Bunu yapmalarının sebebi Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine güvenmiyor olmaları. Çünkü Türkiye İstatistik Kurumu genellikle bu zam dönemlerinden önce daha düşük bir enflasyon açıklar ve maaşlar da buna göre düzenlenir.
Yalanla dolanla ortaya koydukları enflasyon farkı. Gerçek bu değil. Biz gerçek zam almıyoruz. Onu istiyoruz.
Ben S S K'dan emekliyim. on beş bin altı yüz lira maaş alıyorum. Her şeyden fedakarlıkta bulunuyorsun. Akrabalarını görmüyorsun. Düğünlerden kaçınmaya çalışıyorsun. Eğer bu yaşamaksa yaşıyoruz işte öyle. Yani ölmedik, yaşıyoruz.
TÜİK'in açıklayacağı Haziran ayı enflasyonu ile birlikte emeklinin altı aylık enflasyon farkı, yani yılın ikinci yarısında alacağı zam oranı belli olacak. Ama öncesinde emekliler TÜİK'e yürüyor.
Açıkladığın yalan yanlış verilerden dolayı biz emekliler geçinemiyoruz.
Emekliler TÜİK kapısına dayandı. Çünkü TÜİK'in üç Temmuz'da açıklayacağı Haziran ayı enflasyonuyla emeklinin altı aylık enflasyon farkı belli olacak.
Gerçek enflasyon yüzde yüzün çok üstünde. yüzde on beşler çok aldatıcı rakamlar. Biz bu zamı kabul etmiyoruz. Çünkü bu zamla insanca yaşama şansımız maalesef yok.
Şu anda maaşınız ne kadar onu sorayım.
Ya on sekiz bin lira.
Gelecek zamla?
yirmi bin beş yüz falan olacak işte. Yetmeyecek, zaten yetmiyor. TÜİK yöneticileri bir pazara çıkın. Bakın bakın vişne, kiraz, salatalık, domates ücretleri nedir? Ona göre enflasyon geçen ay neydi, bu ay nedir? Ona göre enflasyonu ayarlayın.
Geçen hafta pazara torunumla birlikte gittim. Kiraz dört yüz lira. İşte anneanne alalım, anneanne alalım. Alamadım, çok mahcup bir şekilde döndüm.
Emekli çarşı pazardan eve mahcup dönerken TÜİK'in beş aylık enflasyonu yüzde on beş virgül sıfır dokuz. Merkez Bankası'nın Haziran ayı enflasyon beklentisi ise bir virgül altmış bir. TÜİK bu orana yakın bir enflasyon açıklarsa bu da S S K emeklisinin yüzde on yedi civarı zam alacağı anlamına geliyor. Yani en düşük emekli maaşı on altı bin dokuz yüz lira olacak. Memur ve memur emeklileri ise yüzde on altı civarı zam alacak.
En düşük memur maaşı kırk bir bin doksan lira. Talebimiz en düşük emekli maaşı kırk bir bin doksan lira olsun. Benim maaşım yirmi bin lira. iki bin beş yüz üç bin lira yakın bir zam gelecek. Gene çarşıda, pazarda market market dolanacağız. En düşük fiyat nerede var? En kalitesiz ürün nerede var? Onları alıp dengesiz beslenmeye devam edeceğiz.
Mevsiminde elli altmış liradan aşağı meyve yok. Çarşıda, pazarda ENAG'ın hazırladığı enflasyon oranının bile üstünde. O verileri aldıkları yerleri bize söylesinler de biz oradan gidip alalım.
Şurada sekiz tane emekliye yaptıklarına bakın.
Şu anda suça ortak oluyorsunuz.
Emekli Meclisi üyesi emekliler de geçinemiyoruz diyerek topladıkları imzaları vermek için meclise yürümek istediler ama gözaltına alındılar.